Merhaba arkadaşlar, ben Engin Hoca. Bugün EYS föylerinden 3. föyü çözeceğiz. Madde ve özelliklerle alakalı olan föyü. Birinci soruda bir tablo vermiş gördüğünüz gibi hacim ve kütleleri gösteren, sıcaklıkları gösteren. Diyor ki KLM sıvılarının işte hacim, kütle, sıcaklık değerleri yukarıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. Demiş ki tablodaki değerlere göre K ve L'nin öz kütleleri birbirlerine eşittir. Öz kütle neydi? D eşittir M bölü V. Bu oranlara bakarsak K'nın 40 santigrat derecedeki öz kütlesini söylüyoruz. K'nın 40 santigrat derecedeki öz kütlesi 75 bölü 30. Bunu 2 ile 15 ile bölersek ne olur? 5 bölü 2 olur 40 santigrat derecedeki öz kütlesi. Peki ikincisine gelelim. L'nin öz kütlesine bakalım. O da 50 bölü 20'den o da 5 bölü 2 çıkar. Yani evet, öz kütleleri birbirlerine eşittir. Şimdi diğer iki seçenekte aynı tür madde olabilir demiş. Bunun için bu cisimlerin aynı tür madde olup olmadığını anlayabilmemiz için ya aynı sıcaklıkta olacaklar ya da öz kütleleri eşit olacak. Bakalım. L ve M aynı tür madde olabilir. L ve M. L ve M'nin öz kütlelerine bakarsak evet, ikisinin de öz kütlesi yine 5 bölü 2. Fakat şuna dikkat edeceğiz. 5 bölü 2 olmasına rağmen sıcaklıkları farklı olduğu için farklı sıcaklıkta öz kütleleri aynı olsa dahi biz bunlara aynı madde dememizi bırakalım. Kesinlikle farklı madde diyebiliriz. Yani bunlar aynı tür madde olamaz. Kesinlikle farklıdır. K ve M aynı tür madde olabilir. Bakalım K ve M'nin sıcaklıkları tutuyor mu? Evet, ikisi de 40 santigrat derece. Peki öz kütleleri tutuyor mu? Evet, ikisi de yine 5 bölü 2. Evet, aynı madde olabilir diyeceğiz. O zaman cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geldik. Burada da bir öğrenci hacmi 100 cm3 olan taşırma kabına 80 cm3 seviyesinde su koyuyormuş. Yani burada 20 cm3'lük bir boşluğumuz var. Bu kaba X cismini attığı zaman tamamen batıyor ve kabın dışına V kadar su taşırıyormuş. Cismin kütlesi 800, öz kütlesi 10 gram bölü santimetre küp olduğuna göre V ne kadarmış taşan hacim? Nasıl bulacağız? Şimdi önce zaten bize cismin kütlesini ve öz kütlesini vermiş. Buradan biz bunun hacmini bulabiliriz. Yani V eşittir M bölü D yapabiliriz bunları yer değiştirip. O zaman 800 bölü 10'dan biz bunun hacminin 80 santimetre küp olduğunu bulduk. Peki 80 santimetre küpse ne kadar su taşıracak? Önce bakacağız. Önce 20 santimetre küp kabın taşma seviyesine gelmesi için gerekli olan hacimdir. Üzerine geri kalan 60 santimetre küp ise taşıyacaktır. Yani 80 eksi 20 dersek 60 santimetre küp sıvı taşar diyeceğiz. Dolayısıyla cevap Bolu olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki kütle ile ilgili olarak Yerküre ve Mars'ta aynı terazi ile ayrı ayrı ölçülürse aynı değeri verir. O zaman kütle neydi? Değişmez madde miktarıydı ve eşit kollu terazi ile ölçülüyordu. Evet, biz buna doğru diyeceğiz. İkincisi skaler bir büyüklüktür demiş. Evet, skaler bir büyüklüktür, yönü yoktur diyoruz. Üçüncüsü uluslararası bir birim sisteminde, SI birim sisteminde birimi gramdır. Hayır arkadaşlar, gram olarak kullanabiliyoruz biz ama SI birim sisteminde bunun birimi kilogramdır. Bu yanlış olur. Eşit kollu teraziyle ölçülür. Evet, doğrudur. Yani cevabımız Denizli olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki ikisinin de yüksekliği bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki ikisinin de yüksekliği h olan koni biçimindeki P kabı ile silindir biçimindeki S kabı birim zamanda eşit su akıtan özdeş musluklarla aynı anda dolmaya başlıyormuş. Buna göre diyor kaplardaki su yüksekliğini gösteren grafiğe bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bunların formüllerini hatırlarsak, hacim formüllerini hatırlarsak birininki yani konininki 1 bölü 3 pi r kare h, silindirin ise sadece pi r kare h'tı. Yani bu ne demek oluyor? Eğer biz buradaki silindirin dolma süresine 3T dersek koninin dolma süresi T kadar olacaktır. Neden? Muslukların akıttığı sular eşit ama hacimleri 1 bölü 3'ü kadar. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Bunlara bakarsak bir kere en baştan biz S kabının direkt olarak artan bir grafik olduğunu biliyoruz. Ama diğerinin ise bakın en alttaki hacmiyle bir yukarıdaki bir üst seviyedeki hacminin farklı olduğunu, yani hacmin artarak arttığını görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Burada şöyle mesela çizersek böyle bir grafik olacağı anlamına geliyor. Bu kim için geçerli? Tabii ki P için. Diğeri için olacak grafik ise S için böyle bir grafiğimiz olacak. O zaman şıklardan biz direkt bunları eledik, geçti. Bunu da eledik. Şimdi kaldı iki tanesi. Evet, grafiklerin şekilleri doğru ama zamanlara bakalım. D şıkkında her ikisi de aynı zamanda dolduğu için biz bunu da eleyeceğiz. Aynı zamanda dolmuyor. Hangisi erken doluyordu? P kabı. O zaman biz cevabımızı E olarak bulacağız. Neden? Dikkat ederseniz P kabı T sürede dolarken S kabı 3T sürede dolmuş diyoruz arkadaşlar. Birinci föyün ikinci testine geçelim arkadaşlar. Diyor ki A ve B bardaklarının hacimleri sırasıyla 50 ve 30 santimetre küptür. Şimdi Bora A bardağını tam olarak suyla dolduruyor. Yani A bardağını dolduruyor, 50 santimetre küplük bir su dolduruyor. A bardağındaki suyla boş B bardağını tam olarak dolduruyor. O zaman ne oldu? A bardağından B bardağına toplamda 30 santimetre küplük bir su aktardı. Bu da ne demek oluyor? A'da 20, B'de 30 santimetre küplük su varmış. Daha sonra diyor ki B bardağındaki suyun tamamını içiyor ve A bardağında kalan suyu B'ye aktarıyor. Yani ne oldu? B'de yine boş. A'dan B'ye ne kadar aktarıyor arkadaşlar? 20 santimetre küp aktarıyor. Bu ne demek? Bu durumda da A bardağında su yok, B bardağında ise 20 santimetre küplük bir su var demek. A bardağındaki tekrar muslukla tam olarak su dolduruyor ve bu suyla B bardağını dolana kadar tamamlıyor. Yani A'yı tekrar dolduruyor. A yine 50 santimetre küp su oluyor ama B'yi dolduracağı için ne kadar dolduracak? 10 santimetre küp. O zaman A'dan B'ye tekrar 10 santimetre küplük bir su aktaracak. A'da kalan su 40 santimetre küp. B ise tamamen doldu. 30 santimetre küp oldu. Peki bize neyi soruyor? A bardağında kaç santimetre küp su vardır? Tabii ki 40 santimetre küp su olacak. Evet arkadaşlar, ikinci soruya bakarsak Aylin KLM kolyelerini eşit kollu teraziyle tartıyor. Bunları 30, 30 ve 60 gram geldiğini buluyor. Daha sonra da bunların hacimlerine bakıyor. 1,5, 2 ve 3 santimetre küp olarak buluyor. Şimdi bunların aynı ve farklı tür madde olup olmadıklarını kontrol edeceğiz. Nasıl kontrol edeceğiz? Sıcaklık değişimi olmadığı için eğer öz kütleleri aynı çıkıyorsa bunlar aynı maddedir diyebiliyoruz. Ama kesin bir şey söyleyemiyoruz. Sadece olabilir diyoruz. Zaten soruda buna aynı şeyi soruyor. O zaman birincisi için K için yapalım. K için yaparsak 30 bölü 1,5'tan 20 gram bölü santimetre küp. L için yaparsak 30 bölü 2'den 15 gram bölü santimetre küp. M için yaparsak ise 60 bölü 3'ten 20 santimetre küp. Şimdi o zaman ne diyeceğiz? Bakalım arkadaşlar. K ve M'nin öz kütleleri eşit çıktı. K ve M aynı madde olabilir. L ise kesinlikle bunlardan farklıdır diyeceğiz. O zaman bakın 3 kolye de saf altından yapılmıştır diyemeyiz. Çünkü bunlar farklı maddeler. K ve L saf altından, yani K ve L'nin aynı madde olduğunu iddia ediyor. Öz kütleleri farklı olamaz. L ve M yine öz kütleleri farklı olamaz. K ve L alaşımdan yapılmış, yine K ile L'nin aynı olduğunu iddia ediyor, olamaz. K ve M saf altından yapılmış. Evet olabilir çünkü öz kütleleri aynı. L ise alaşımdan yapılmıştır diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Boş bir şişenin kütlesi 300 gramdır. Bu şişenin 1 bölü 3'ü su ile dolu olduğu zaman toplam kütlesi 900 gram geliyor. O zaman ne yapacağız ilk başta? Hemen biz acaba bunun içerisindeki 1 bölü 3'üne tekabül eden hacmi bulalım, ağırlığını bulalım. Şimdi suyun bildiğiniz gibi D eşittir M bölü V'de. Suyun öz kütlesinin 1 olduğunu zaten soruda veriyor. O zaman suyun hacmi ile ağırlığı aslına bakarsanız aynıdır. O zaman şunu söyleyebiliriz. Boş şişe 300 gram, 1 bölü 3'ü suyla doluyken 900 gram ise 1 bölü 3'ü şişenin 1 bölü 3'ü doluyken ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? 600 grammış. Bu aynı zamanda bunun hacmi olduğuna gelmiyor, hacmi olduğunu da söylemiyor mu? Evet. O zaman şişenin 1 bölü 3'ünün hacmi 600 Santimetre küptür. Peki tamamı ne kadardır? Tabii ki 1800 santimetre küp olacaktır. Diyor ki geri kalanı da bu geri kalanı yani 1200 santimetre küpü sıvıyla doldurulduğunda sıvıların toplam kütlesi 3600 gram diyor. Yani toplam şişenin kütlesini buna katmıyor. O zaman biz ne yapacağız? Hemen 600 santimetre küp yani 600 gramının su olduğunu biliyoruz. Hemen bakalım. 3600 eksi 600'den geri kalan 3000 gramın bu cismin, bu doldurulan sıvının hacmi olduğunu, ağırlığı olduğunu biliyoruz. Peki biz neyini bulacağız? Öz kütlesini bulacağız. Peki şişenin geri kalan hacmini biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Hemen bulalım. Gene D eşittir M bölü V yazacağız. Oradan 3000 bölü geri kalan hacim ne kadardı? 1200. Her birini şöyle sadeleştirirsek 6'ya burayı bölersek 5, 6'ya burayı bölürsek 2, yani cevabımız 5 bölü 2 olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. Aynı sıcaklıkta birbiriyle karışabilen X, Y, Z sıvılarına ait hacim kütle grafikleri verilmiştir. Buna göre her birinden işte 20, 10 ve 20 cm küp alınarak yeterince büyük bir kaba konulduğunda karışımın toplam kütlesi ne olur? Hemen bakalım. X sıvısı için X sıvısının 20 cm küpü ne kadar geliyormuş? 30 gram. Y sıvısının 10 cm küpü ne kadar geliyormuş arkadaşlar? Bakın o da aynı yerde. O da aynı yerde. O da 30 gram geliyor. Z'nin 20 cm küpü ise bakalım, bakın şuradan gidiyoruz. Z'nin 20 cm küpü ise 120 gram geliyormuş. O zaman toplarsak 120 artı 30 artı 30'dan 180 cm küp olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testimizin son sorusunu, 5. soruyu çözüyoruz. Bir K ve L cisimlerimiz var. Bunlar sırayla kaba atılıyor ve daha sonrasında bunların öz kütle hacim grafikleri isteniyor. Bakalım o zaman. Şimdi ilk başta K'ya attığımız zaman 40 cm küpten 55 cm küpe çıkıyor su seviyesi. O zaman K'nın hacmi ne kadar? 15 cm küp. L için baktığımızda ise 55'ten 75'e çıkıyor L atıldığı zaman. O zaman L'nin hacmi de 20 cm küp olacakmış. Peki buna göre şimdi bunların biz bir öz kütlelerini bulalım. Her birinin kütlesi ikisinin de eşit 60 gram olduğuna göre K'nın öz kütlesi, baştan yapalım. Evet, burada da bir yanlış Ececiğim. Çok güzel. Bravo bana. Şunu sildim.
Alışırsın ya sonunda.
1, 2, 3. Şimdi öz kütlelerini bulalım buradan. K'nın ağırlığı ne kadarmış? Kütlesi ne kadarmış? 60 gram. O zaman 60 bölü 15'ten K'nın öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp. L'nin öz kütlesi ise 60 bölü 20'den 3 santimetre küpmüş. Şimdi grafiklere baktığımız zaman biliyorsunuz hacim artsa dahi öz kütle sabit kalacaktır. Çünkü sabit sıcaklık ve basınç altında öz kütle değişmez biliyorsunuz. Dolayısıyla bu artan grafikleri bir direkt bir silelim. Geriye C ve D şıklarımız kalıyor. C şıkkına bakarsak 60 gram bölü santimetre küp gibi bir öz kütle değeri vermiş. Öz kütlelerimizi bulduk 4'e 3. Dolayısıyla burada kütleyi vermiş. Bu da yanlış. Ama D şıkkına baktığımız zaman K'nın öz kütlesi 4, L'nin öz kütlesi 3. Hacimleri de doğru olarak verilmiş. Doğru cevabımız Denizli olacak.